Aleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de ben buraya dün akşamdan geldim. Hatta hatunumu da buraya getirdim.
Sabah kahvaltımızı yaptı.
Gezmeye dolaşmaya.
Eşim de dedi, hatun dedi değişiklikler yaptım dedi. Bakalım dedi beğenecek misiniz dedi.
Bakalım sizler de beğenecek misiniz değişikliklerimizi?
Ondan sonra hep kahvaltıdan sonra yaptığı şeyleri göstereyim sana dedi. Ne yapmışım dedi. Ben de merak ettim tabii ki. Çalıştığını biliyorum. Eşim maşallah çok çalışkandır. Her zaman söylüyorum. Evet, gerçekten çalışkandır. Böyle hamarattır. Elinden her iş gelir arkadaşlar. Ben de bakayım dedim. Ben merak ettim.
Bak desene.
Ne yaptın ya sen buralarda böyle?
Değişikliği görebiliyor musun?
Evet, ahır büyütmüşsün.
Ya.
Samanlıklar kurtulmuş.
Buralar da var. Böyle gidiyor bak. Yani bunlar hep emek.
Evet. Evet. Güzel olmuş.
Bak. Olmuş mu?
Evet.
Yani bir de ahşap görünümlü.
Evet.
Daha güzel şekil veriyor.
Evet, evet.
Buralar böyle. Yani 4 metre.
Uzamış hem de şeyler yağmurun altından kurtulmuş samanlar.
Evet.
Hayvanlar da şey yemeyecekler. Güzel olmuş. Onların duasını almışsın işte, ne güzel.
Evet. Aynen öyle vallahi. Semoşum için yapıyoruz.
Canlılar için her şey.
Evet.
Canlılarımız için. Ben bak gelmeyeli buraya civciv şeyi de yapmışsınız.
Güzel olmuş değil mi bunlar?
Evet. Şeyden, videolardan görüyorum ama tabii ki yakından gelip görmek istedim.
Sana kavuşmak istedim desene.
Evet.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yine sana bu yaz burada bir sürprizim var.
Hayırdır?
Söylesem mi acaba ya? Seni bu yaz buraya getireceğim tekrar yine.
İnşallah.
Seni bu şeyde getireceğim ya.
Yaza kadar getirmeyeceksin mi abi? Ha.
Bu mamakta sallayacağım.
Baba.
Evet.
Neydi?
<laughs>
Bir daha söyle, dur yenge bozma.
Hamak mı dedim? Mamak.
Sesli söyle, sesli.
Mamak.
Mamak.
He.
Hamak, hamak.
Hamak. He.
Evet. <laughs>
Ben öyle bir konuşuyorum. Ne yapayım?
Ben konuşamıyorum zannediyordum ama.
<laughs> Bunu da seni sallayacağım.
<laughs>
Böyle.
Vay Allah'ım yarabbim ya. <laughs> İkimiz de birbirimizi bulmuşuz işte. <laughs> Ama
Ya ben dilim o kadar dönüyor. O yüzden sen de beni tamamlayacaksın işte.
Allah. <laughs>
Ne yapayım?
Körler sağırlar birbirini tamamlar.
Hayır, mamakla hamağın dille ne alakası var? O kalmış aklında.
Dilim bu şekilde dönüyor.
Bilmediğin için.
Evet, dilim bu şekilde dönüyor yani.
Ha. Ha.
O 40 yıllık hamak oldu mamak.
Mamak.
<laughs>
Bak bir de ilaçlama yapacağız burada.
Tırtılları.
Meyveler evet bu sene ilaçlarsanız
Evet.
Ben ne kadar yaptım yazın.
Evet değil mi?
Mustiyle.
onların diplerine kireç yapın ilkbaharda.
Hmm.
Garibimizin
Karıncalar, böcekler çıkmasın.
Burada şey vardı arkadaşlar biliyorsunuz. Tırtıl değil ya. İlk taşındığımda burada oturuyorduk biliyorsunuz. Şurada şey vardı.
Çardak vardı.
Çardak vardı. Onu kaldırdık. Çok eskimişti zaten direkleri. Onu kaldırdık. Böyle de açılmış oldu burası.
çok 10 numara oldu ama ha.
Ev hava almış oluyor.
Çok güzel oldu gerçekten. Harika oldu yani. Abimin ellerine sağlık.
Bakalım ablalarımız beğenecek mi bunu?
Evet, kesinlikle beğenirler ya.
Kardeşlerimiz.
Samanlıklarını da oradan şeyden kurtulmuş samanlar.
Yemleri de oraya doldurduk. Çünkü kocaman olduğu için bakalım.
Evet. Garibimiz de burada.
Evet. Evet, garibimizin yeri de ayrı oldu.
Garip.
Çok güzel oldu.
Evet. Garibim benim.
Harika oldu.
Bunu bir de berbere göstersem çok iyi olacak da.
Yok ya, kış ya, üşür üşür.
Tıraş ettireceğim bunu.
Az Nisan gibi, Mayıs gibi.
Şimdi değil. Evet.
Böyle yemliğini de yaptık oraya.
Havalar ısındığı zaman
Çok güzel oldu.
Güzel olmuş.
Yemleri de buraya koyduk. Çünkü dışarıda hep köpekler yatıyordu üstünde. Çok rahatsız etmişti beni. Hayvanlar yemez diye.
tavuklar da yatıyor.
Evet. İşte samanları da buraya doldurduk. Bayağı bir geniş oldu yani.
Daha da uzatacaklar herhalde ileriye doğru.
Kocaman. He?
Daha da ileriye doğru uzatacağını
7 metre uzunluğu var.
Tabii. 7 metre. Çok güzel.
Ben şu gübremi de dökeyim de. Semoşuma fazla iş kalmasın. Ben şimdi zaten biraz sonra gideceğim.
Beni bırakacak arkadaşlar.
Evet.
Yarın iş var malum.
Sabah zaten inekleri sağdım.
Evet.
Yemledim.
Evet.
Canlıları. Ben bunu bir saat aşağı uçayım da geleyim.
Hadi bakalım. Aman kendin uçma. Dikkat et.
Uçmaz o. Ay yarabbim.
Bunlara destek çıkın.
İçeri girmesin.
Ha, biz de gidelim. Bakalım yumurta var mı? Hemen içeri gelmeye yelkeniyorlar. Bak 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 bak. İşte arabanın izi çamur olduğu için. Sağdan git.
<laughs> Duvara toslamıyorsun.
Belki şey bulursun. <laughs>
<laughs> Ağaca tos. Ha. Öyle iyi oldu.
Coş.
Seni es geçti. Seni tosluyor.
Aynen.
Coş.
Versene borç.
<laughs> Hiç niyeti iyi değil abi.
Dur.
Ay Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Sakalını yedi. Dur, cebimi ısırıyor.
Semoş'um yumurtaları var mı Bahar?
Benim yumurtam yok yavrum, tavuklar yapıyor.
<laughs> Ben de seni zannettim ya.
Ha sakın.
Abo. Ay, Coş, beni sakın şey yapma, tamam mı? Aha o geldi.
Geç geç.
Geç şöyle.
<laughs>
Gidesi yok. Senden ayrılası yok.
Lan ne lan? Maşallah.
Ne kadar kuvvetli ha.
Maşallah maşallah. Hadi hadi yavrum hadi.
Sinirleniyor. Evet. <laughs> Evet.
Evet.
Kaç tane var?
Bir tane beyaz var.
Tamam.
Bu ördek.
Yengem yumurtaları topluyor.
Yumurta bırakıyor mu? Hol bırakırdık ki eskiden.
Bir tane bırak tabi. Hepsini toplama.
Onun için sorayım dedim.
Hı.
Allah bereket versin.
Aynen. Daha bitmedi, gel.
Ama neye kap almamız lazımdı ama.
Olsun. Burada yok daha. Vallahi yengem de düşecekti az daha buraya bataklığa. <laughs> Tamam.
Kaç oğlum oradan.
Yumurtlamaya mı girmiş o?
Giriyorlar. Şu yenge sol köşeye baksana. Allah. Tavuk fena etti. <laughs> Yere bak yere.
Yerde gözük göremedim. Abo.
<laughs>
<laughs> Hı. Orada vardır.
Abu diyor.
Ama şey bayağı var ya.
Ana yuvarlandı. Yuvarlandı.
Semoş bu ufaklar neyin nesi?
He?
Bu ufak yumurtalar neyin nesi?
Ne diyor?
Ufak yumurtalar kimin yumurtası diyor.
Bilmiyorum ki işte.
Aha minnacık.
He. Çok güzeller. Daha var mı?
Daha göremedim.
Karıştı bakalım.
Burada yok.
Tamam, yoksa yoktur.
Köşeye yuvarlanmışlar oraya.
Tamam mı? Başka yok.
Elime de sığmıyor ki.
Kız yardım ederiz, dur dur abi. <laughs> Kız. <laughs> Allah yarabbim. Çok güzel.
Hazırlıksız geldik.
Evet maşallah.
Evet aynen. Buraya sepetsiz girmememiz lazım.
Sepetsiz niye geldik ki biz?
Sepet kafamızın yüzünden.
Gel gel.
<laughs>
Gel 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 gel.
He.
Bu benden hiç kaçmıyor biliyor musun?
He, çok cana yakın. Görüntüsü çok korkunç ama hani böyle şey gibi atlayacak gibi duruyor.
Evet.
Benim kızım nerede?
Saçları. He?
Çillim.
Havalar ısınınca bunların hepsi yumurtlular.
Horoz da değil mi?
Evet. Horoz da demiş. <laughs> Beni niye şaşırttın?
<laughs>
Aziz Allah.
Çok güzeller, çok.
Ellerinize bak.
Gel.
Aman çilli.
Gel. Gel.
Ezan da okunuyor.
Gel.
Aziz Allah.
Evet.
Bakın işte birbirlerini temizliyorlar.
Gel gel.
Durdu ya.
Gel. Gel hadi gel. Hadi gelin. Hadi gelin. Hadi gelin.
Ördek yumurtası hangisi?
Beyazlar.
Şu mavi yumurtlayan tavuk var.
Evet.
Semoş.
Aynen mavi yumurtlayan tavuk. Mavi yumurta çok faydalı.
Evet, yumurta sanki mavi gibi, baksana. Evet mavi.
İşte mavi ya.
Aynen mavi.
Tavuklar işte artık mavi yumurtlamaya bugün başlamış.
Şey abi, o porselen tavuklar var ya küçük, onlar da yumurtlayabilir. Küçük var ya cüce tavuklar. Vallahi bak.
Aha canım bak. Beyaza benziyor mu? Sarıya benziyor mu?
Çapkın çok ayıp ama ezan vakti. Şu ördek çok tatlı ya. Bak.
Hayır gel.
Küçücük. Yaprak rengi.
Onu yeni mi aldı?
Bayağı oluyor. Lord şantiyeye mi gidiyorsun oğlum?
Çalışmaya gidiyor.
He?
Çalışmaya.
Gel buraya gel. Gel oğlum gel.
Maaş günü gidersin yavrum, gel haydi gel. Muko! Nereye gidiyorsun kız? Gel haydi gelin haydi. Haydi yavrum gelin haydi.
Maaş gününe daha var, gelin.
Şş, ay çok soğuk ha.
Çam kozalakları da Allah'ım.
Sever misin kozalak?
Kokusunu seviyor. <laughs> Sen yine ya, <laughs> beni şaşırtacaksın ama. Demem. Çam kozalağı sevilmez mi kızım? <laughs>
Reçeli güzel oluyormuş.
Evet. Ezan vakti. Tövbe estağfurullah.
Ne oldu yavrum? Ne oldu yavrum?
Gel gidelim. Allah'ım yarabbim ya. Yerim ben sizi, yerim yerim. Kirli.
Yaklaşın onlara. Yenge şunları sevsene.
He? Seni satmaya mı götürdü anne? He?
O değildi ki, ördekti o.
Hangisiydi o? Şu değil miydi?
Birisiydi işte ördekleri.
Gününe bin versin Rabbim inşallah. Semoş bunlardan hep çoğalırsın. Dolar dolar düşer inşallah.
İnşallah. Abi.
Bana gelme. Bana gelme. Maşallah torunlarını görüyorsun değil mi?
Kurban olurum onların sesine ben.
Vallahi.
Yaradana. Çok güzeller ya. Bak kaç çeşit tavuk. Şu tavuk bildiğin sakallı.
Evet.
Şurada şu kara tavuklar köyde ben çocukken anamın da vardı.
He. Ama bunların an tavuğu değil yani, onu söyleyeyim.
Bunlar seviyorum tavuğu.
<laughs>
<laughs>
Ezanımız da bitti. Kazlar çok güzel ya.
Şu paçalıya bayıldım ya.
Çok güzel ha.
Tamam tamam, dokunmayacağım size, tamam. Tamam.
Ben sana yengeme doğru yönlendir dedim de sen arkaya doğru yönlendirdin.
Onlar öyle gitti hocam.
Ha.
Gel.
Uş.
Şeyin önünde de sonlandıralım işte. Evin önünde yapsın. Bak buralarda iyi oldu desin. Sonlandıralım.
Evet.
Burada sonlandırır.
Burada sonlandıralım.
Burada
Ha.
canlılarımızın içinde
Evet.
sizlerden desteklerinizi bekliyoruz.
Harikalar. Evet.
Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Parmak basmayı unutmayın.
Hoşça kalın, mutlu kalın. Evet. Parmakçı Celal.
Boş durmuyorlar arkadaşlar. Burada çalışıyorlar.
<laughs>
Çalışanın da Rabbim inşallah sizin desteklerinizle daha iyi yerlere gelirler. Daha güzel çalışma azimlerini herkese örnek olurlar inşallah.
İnşallah.
Canlılarla birlikte. Bol yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyoruz. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın.